Herkese merhabalar. Gezgin Amcanın Serüvenlerine hoş geldiniz. Sevgili gezginler, bugünkü durağımız Batı Karadeniz bölgesinin önemli illerinden birisi olan Bolu. Biz bu paylaşımı yaparken çok keyif aldık. Umarız siz de izlerken keyif alırsınız. Hazırsanız hep birlikte serüvenimize başlayalım. Bolu ili ülkemizin Karadeniz bölgesinde yer almaktadır. Bolu'nun bilinen en eski tarihi milattan önce 1200'lü yıllara kadar dayanmaktadır. Hititleri, Büyük İskender'i, Persleri, Osmanlı Devleti'ni ağırlayan Bolu, yıllar içinde kendine özgü gelenek ve görenekleri ile farklı bir kimliğe bürünmüştür. Bolu'nun çevresinde Düzce, Sakarya, Bilecik, Eskişehir, Ankara, Çankırı, Zonguldak ve Karabük illeri yer almaktadır. Mengen, Mudurnu, Yeniçağa, Gerede, Dört Divan, Seben, Kıbrıscık ve Göynük ilçeleri de Bolu iline bağlı ilçelerdir. Bölgede akarsu sayısının çokluğu, yükselti farklılıkları ve eğimin fazlalığı gibi faktörler çok sayıda gölün oluşmasına neden olmuş durumdadır buralarda. Havzaların ve çanakların yüz ölçümlerinin küçüklüğü, göllerin de küçük alanlı olmasını doğurmuştur. Bolu'ya hakim bitki örtüsü ormanlardır. İl topraklarının yarısından fazlası ormanlarla kaplıdır. Bölgede bulunan Karadere, Seben ve Aladağ ormanlarındaki ağaç türleri kayın, gürgen, ıhlamur, dişbudak, meşe, kızılağaç, karaağaç, kavak, köknar ve sarıçamdır. Evet gezginler, Bolu deyince kimilerinin aklına ilk gelen hazırladıkları muhteşem lezzetleri ile nam salmış mengen ve aşçıları olmaktadır. Kimileri de Yedi Gölleri, Abant Gölü'nü, Gölcük Gölü'nü ya da Kartalkaya'yı öve öve bitiremiyor. Ama Bolu sadece bu yerlerden ibaret değildir ki.
Bolu için tatil planı yapmaya karar verirseniz, Bolu'da gezilecek çok yer var aslında. Peki, siz Bolu'yu ne kadar tanıyorsunuz acaba? Bolu'yu tam bilmiyorum diyorsanız hiç merak etmeyin. Bizler ilin gezilip görülmesi gereken tarihi ve turistik yerlerini sizler için şöyle sıralayabiliriz. Abant Gölü ve Tabiat Parkı. Çam ve köknar ağaçları ile çevrili bir heyelan set gölü olan Abant Gölü, Bolu'da görülecek yerlerin başında gelmektedir. Burada doğa yürüyüşü yapabilir, at binebilir ya da bisiklet kiralayarak göl çevresinde rahatlıkla tur atabilirsiniz. Yedigöller Milli Parkı. Kayın, Karaçam ve meşe ormanları arasında yer alan Yedigöller Milli Parkı gerçekten büyüleyici bir atmosfere sahiptir. Oldukça meşhur olan bu bölgede Büyük Göl, Serin Göl, Derin Göl, Nazlı Göl, Küçük Göl, İnce Göl ve Sazlı Göl yer almaktadır. Gölcük Gölü ve Tabiat Parkı. Bolu'da gezilecek yerler hakkında araştırma yaparken her zaman karşınıza çıkan o yapay göl ve kıyısındaki meşhur ev var ya, Bolu'ya 23 kilometre mesafede olup kartpostal tadındaki fotoğrafları da tam da bu bölgede çekebilirsiniz. Mudurnu Evleri. Eski Türk evlerini tanımak isterseniz Bolu'da Mudurnu evlerini ziyaret edebilirsiniz. Kentsel sit alanı ilan edilen Mudurnu'nun film setine benzeyen sokakları arasında gezerken bol bol fotoğraf çekebilirsiniz. Göynük Evleri. Safranbolu evleri kadar güzel olan Göynük Evleri, Mudurnu evleri gibi koruma altına alınmış durumdadır. 20. yüzyıl başlarına tarihlenen bu evler, Bolu'da gezilecek yerler arasında çok dikkat çekmektedir. Sebenkaya Evleri. Frigyalılardan bu yana bulunduğu alanda tarihe tanıklık etmiş olan Sebenkaya Evleri, yerli turistler kadar yabancı turistlerin de ilgisini çekmektedir. Sülüklü Göl. Bolu'nun Mudurnu ilçesinde bulunan Tavşansuyu köyünde yer alan Sülüklü Göl'e günübirlik turlar ya da özel araç ile rahatlıkla gidebilirsiniz. Çubuk Gölü. Bolu'da saklı bir cennet olan göl, denizden 1150 metre yüksekte olup bu heyelan set gölü her mevsim muhteşem bir manzaraya sahiptir.
Göynük Sünnet Gölü. Bu göl Tabiat Parkı'na Mudurnu Göynük Karayolu üzerinden rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Seben Gölü. Batı Karadeniz'in ve Bolu'nun en büyük göllerinden birisi olarak bilinen Seben Gölü'nün çevresi mağaralarla ve ormanlarla çevrilidir. Göksu Tabiat Parkı ve Aladağ Göleti. Zengin bir doğaya sahip olan Göksu Tabiat Parkı 2011 yılında Tabiat Parkı ilan edilmiş ve koruma altına alınmıştır. Göksu Tabiat Parkı içinde Aladağ Göleti de yer almaktadır. Akkaya Travertenleri. Travertenler Bolu'nun Pamukkale'si olarak anılmakta olup Bolu'nun yemyeşil doğasının pamuk rengi travertenlerle buluştuğu alanı bölgeye gittiğinizde mutlaka görmelisiniz. Kartalkaya Kayak Merkezi. Bolu'da kış aylarının en iddialı ve en cazip adreslerinden birisi kesinlikle Kartalkaya Kayak Merkezi'dir. Esentepe ya da diğer adıyla Arkut Dağı Kayak Merkezi. Bolu'nun Gerede ilçesinde yer alan Esentepe Kayak Merkezi, çam ormanları ile kaplı bir alanda yer almaktadır. Karacasu Kaplıcaları. Termal turizm açısından önemli bir yere sahip olan Bolu'nun merkez bölgesine 5 kilometre uzaklıkta yer alan Karacasu Kaplıcaları, Seben Dağları eteklerinde bulunmaktadır. Babas Kaplıcası. Bolu'nun Mudurnu ilçesine 5 kilometre uzaklıkta yer alan Babas Kaplıcası, Gürçam Köyü yakınlarında bulunmaktadır. Sarot Kaplıcası. Mudurnu ilçesine bağlı olan Ilıca Köyü içinde yer alan Sarot Kaplıcası, 1500 yıldan fazla zamandır kullanılmaktadır. Bölgenin yüzyıllardır aktif olan kaplıcaları dışında, yaylacılık konusunda da ciddi bir potansiyeli olan Bolu şehrinde birçok yayla yer almaktadır. Yemyeşil ormanlarla kaplı dağlar üzerindeki verimli düzlüklerde bulunan Bolu yaylaları, Doğu Karadeniz yaylalarını aratmayacak güzellikleri ile dikkat çekmektedir. Bolu ile özdeşleşen, aynı zamanda Anadolu'dan Orta Asya'ya kadar geniş bir coğrafyada bilinen Köroğlu efsanesi yüzyıllardır korunarak günümüze kadar ulaşmıştır. Efsaneden anlaşıldığı üzere Bolu Bey'in haksızlıklarına karşı direnen Köroğlu'nun Bolu dağlarında yaşadığı bilinmektedir.
Köroğlu'nun mücadelesi delikli demir icat olup mertlik bozuluncaya kadar sürmektedir. Sonuç olarak her halk kahramanı gibi dilden dile anlatılarak Köroğlu efsanesi de bugüne kadar gelmiştir. Köroğlu yörede türküsü, oyunu, anlatımları ile uzun yıllardır bilinen bir efsanedir. Şehir merkezinde ve Ankara-İstanbul karayolunda Köroğlu heykeli bulunmaktadır. Evet gezginler, şimdi sıra sizlerde. Serüvenimizi beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizi izleyin. Değerli yorumlarınızla kanalımızı destekleyin. Gezgin Amca ile birlikte siz de gezmek istiyorsanız yeni serüvenlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıkla kalın.